Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasasında pozitif günlerden geçiyoruz. Bitcoin rekor alanına doğru ilerliyor. A B D seçimlerine yaklaşıyoruz. Bugün bu senaryoları biraz daha açmak istiyorum. Mesela Trump kazanırsa ne gibi hareketler kısa orta vadede, Harris kazanırsa ne gibi hareketler görürüz gibisinden. Bu konuyu da biraz açmak istiyorum. Bu arada hasta olmamaya bakın. Hasta oldum, toparlayamıyorum bir türlü de. Bir şekilde artık bu fiyat hareketleri varken videosuz geçmek istemedim. Aynı zamanda değineceğim altcoin'lerde olacak. Çünkü Bitcoin oldukça pozitif bir alana girdi. Bitcoin dominansı yükselişine devam ediyor ama teknik uyumsuzluklar uzamaya devam ediyor aynı zamanda. Bu da bize altcoin'ler tarafında hareketin hiç olmadığı kadar yakın olduğunu gösteriyor teknik açıdan. Hemen Bitcoin'in durumuyla başlayalım. Son video itibariyle burada hatırlarsanız artık altmış üç bin beş yüz geçildikten sonra herhangi bir direnç olmaksızın rekor alanın burada hedef haline geleceğini konuşmuştuk. Bir de minik bir düşüş trendinden bahsetmiştim. Ve bu düşüş trendi ile altmış üç bin beş yüz kırılımı zaten aynı bölgeye denk geldi. Ve burada gelen kırılımla beraber Bitcoin artık oldukça pozitif bir alana giriş yapmış oldu. Burada yetmiş üç bin dolarlı seviye, yani önceki A T H seviyesi hedef direnç konumunda. Bu bölgeye kadar Bitcoin'de tamamen boşluk bir alan olduğunu söyleyebilirim. Alt bölgede de altmış üç bin beş yüze kadar herhangi bir majör direnç bölgesi de söz konusu değil elbette. Velhasılı kelam Bitcoin'de yukarı yönlü hareketin devamını bekleyebileceğimiz bir alana girmiş durumdayız. Şimdi teknik olarak böyle bir senaryo var. Yani yukarı yönlü hareketin olağan olduğu bir senaryo var. Ama bu işin bir de temel tarafı var ki A B D seçimlerine oldukça az bir süre kaldı. Yani Trump son gelen verilere göre önde görünse de yine tabii ki sürprizlere açık bir seçim. Ha benim beklentim Trump'ın kazanması yönünde. Mesela son dönemde Polymarket verileri fazlaca servis ediliyor. İlk etapta ben de bunu gösterdim. Makas hala düşüktü. O yüzden baz alınacak bir veri idi. Ama şu an mesela neredeyse altmışa kırka kadar artık açılmış durumda o makas Trump'ın lehine. Ben bu kadar ciddi bir makas olduğunu düşünmüyorum. Trump kazanacaksa dahi bu kadar büyük bir farkla kazanmayacaktır. Ha beklentim evet hala Trump'ın kazanması yönünde ve kripto adına orta vadede en iyi senaryo zaten Trump'ın kazanması senaryosu olacaktır.
Şimdi insanların aklında sadece kripto değil, aynı zamanda para politikasıyla ilgili Trump yönünde düşünceler var. Trump gelirse para basar, biz durmadan yükseliriz gibi düşünceler var. Şimdi Trump'ın dönemi geçmiş periyoduna baktığımızda gerçekten gevşek para politikasının olduğu bir dönem olmuş. Fakat son demecinde mesela Powell faizleri fazla düşürdü gibisinden bir yorum da yaptı. Ha, Trump'ın her söylediğini yaptığı gibi bir durumda söz konusu değil. Yani şimdi Powell'la ilgili böyle söyledi. Geldikten sonra Powell'a engel olacak gibi bir durum kesinlikle söz konusu olamaz. Trump biraz nabza göre şerbet vermeyi seven bir lider. Hangi yönde, hangi taraftan daha fazla oy gelecekse o yönde açıklamalar yapan bir lider. Ama Bitcoin konferansı ve öncesinde Bitcoin ile ilgili yaptığı açıklamalarda Bitcoin'i A B D'nin rezerv paralarından biri konumuna getireceğini, kriptoya oldukça sıcak olduğunu söylemesinden dolayı uygulayacağı hamlelerden daha çok piyasanın algısı önemlidir. Piyasa Trump'ı artık Bitcoin friendly, yani kripto dostu bir başkan olarak görüyor. Bu yüzden Trump'ın kazandığı senaryo kriptoda boğanın fişeğini yakacak olan senaryolardan veya gelişmelerden birisidir diyebiliriz. Bu yüzden Harris mi Trump mı dersek, evet, Trump'ın kazanması bizim daha çok işimize geliyor. Ha, Harris kazanırsa ne olur noktasında Harris'in kazanması kriptonun yaşayacağı rally'nin önüne geçmez. Ama Trump'ın senaryosundan biraz daha zayıf bir senaryoyu temsil eder. Yani kripto zaten halving sonrası rallisini bekliyor. İndikatörler, on-chain veriler, Bitcoin ve Bitcoin dominansı gibi iç dinamikler zaten kripto için önümüzdeki sürecin pozitif geçeceğini bize söylüyor. Bu yüzden Harris'in seçilmesi kriptoda olası bir rally'nin önüne geçmez. Sadece Trump'tan biraz daha belki zayıf veya biraz daha ılımlı bir rally'yi temsil eder. Diyeceğim o ki kripto para yatırımcılarının, özellikle altcoin yatırımcılarının bu seçimlerden bekleyeceği negatif bir senaryo bana göre yok. Sadece pozitif ve daha pozitif senaryo var ve ben daha pozitif senaryonun gerçekleşeceğine inanıyorum. Tekrar ediyorum, Polymarket verilerinde olduğu gibi bir makas olduğunu düşünmüyorum. Ama Trump'ın gerçekten de daha avantajlı bir konumda olduğuna dair fikirlerim elbette ki var. Hem sosyal medya hem anketler derken birçok veriden de bunu aslında görebiliyoruz. Şimdi altcoin demişken tabii altcoin tarafına bakmak lazım. Keza Bitcoin dominansı yine zirve alanına, yani bu döngünün zirve alanına ulaşmış durumda. Bitcoin dominansında oluşmuş olan bir teknik uyumsuzluk var ki uzun süredir üzerine değiniyorum ben de. Burada yükselen tepelere karşı mesela R S I'da alçalan tepeler, aynı zamanda günlük grafiğe baktığımızda yine son dönemde yükselen tepelere karşı alçalan tepeler gibi bir durum söz konusu. Bu dominans tarafında momentumun zayıflaması gerektiğini gösteren teknik bir indikatördür. Bitcoin'in teknik açıdan pozitif bir alana girmesi altcoin'lerdeki cesareti de arttıracaktır. İlk etapta belki Paranın Bitcoin'e aktığını, yine dominansın bir tık daha yukarı gittiğini görebiliyoruz. Ama sonrasında en geri kalan ürün altcoin'ler olduğu için global bazda altcoin'lerin Bitcoin'i daha geride bırakacağı kanaatindeyim. Hangi altcoin'ler dediğimiz noktadaysa burada konuştuğumuz, üzerine bastığım, ekstra ekstra bahsettiğim altcoin'leri daha fazla radarımda tutuyorum. O yönde yatırımlar yapıyorum ben de dostlar. Eskiden paylaştığım sepetler de vardı Twitter üzerinden. Orada tuttuğum ürünlerin de bir kısmını hala tutmaya devam ediyorum. Yani o ürünlerle tamamen vedalaşmış değilim ama trende de ayak uydurmak lazım. Mesela daha öncesinde Sui ekosisteminden bahsetmiyordum. Son bir ayda üzerine basa basa Sui ekosistemini anlattım. Keza Sui ve ekosistemi aslında rakiplerine göre, muadillerine göre çok daha iyi bir performans gösterdi. Şu an biraz daha rahatlama döneminde. Sui'de de bu arada günlük bazda özellikle yukarı yönlü giden harekete karşı R S I gibi indikatörlerde aşağı yönlü hareket var. Yani uyumsuzluklar var. Buradaki destek alanını mesela bir seksen olarak kabul edebiliriz. Önümüzdeki süreçte yine Sui ekosisteminin iyi bir performans göstereceğini ben açıkçası düşünüyorum. Burada gördüğünüz üzere yani dip alandan neredeyse dört x yapmış, neredeyse hatta beş x yapmış bir Sui söz konusu. Ekosistemindeki Cetus, Navix gibi ürünlerde beş x gibi bir yükseliş en az gösterdi. Şimdi biraz soğuma sürecinden geçiyorlar ama Sui'nin birkaç tane önemli noktası var. Birincisi cüzdan dediğimiz, wallet dediğimiz tarafında oldukça user friendly, yani kullanıcı dostu bir arayüz geliştirmiş durumdalar. Bu yüzden DeFi ekosistemine ekstra ekstra hitap ediyorlar. Bu onlar için oldukça büyük bir avantaj konumuna gelmiş durumda. Yani birçok pozitif tarafı var. T V L gibi verilerde, kullanım alanı gibi, meme coinlerdeki hype gibi verilerde de Sui ekosistemi bir tık daha ön plana çıkıyor. Bu yüzden boğa trendi boyunca, yani kısa vadede oluşmuş olan uyumsuzluklardan dolayı yaşanacak geri çekilmeleri tenzih ederek söylüyorum. Orta vadeli süreçte bu ekosistem, bu ürün ve ekosisteminde bulunan ürünlerde pozitif hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Kısa vadede ise oluşmuş olan uyumsuzluklardan dolayı biraz daha geri çekilmelerin devam etmesi olağandır. Sonrasında yine, e, kendi yoluna bakacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra yine, e, bir yeni ürünlerden birisi Sin protokol. E, Synapse protokolü olarak geçiyor daha doğrusu. Burada da kısa vadede pozitif bir teknik yapı olduğunu söyleyebilirim. Mesela dört saatlik bazda konsolide eden bir fiyat görüyoruz. Boğa bayrağını anımsatan bir yapı söz konusu. Biraz daha haftalık bazda uzun vadeye baktığımızda trendin sonunda olduğunu ve burada ikili dip yapısı oluşturduğunu görüyoruz. Bu da geri kalan ürünlerden birisi. Rakipleri, muadilleri yukarı giderken yine geride kalmış ürünlerden biri. Ee, aynı zamanda gelişmelerine baktığımızda Cortex protokol üzerinden bir Layer bir geliştirdiklerini de açıkladılar.
Bu açıdan belki Snaps holderlarına, yatırımcılarına e, burada airdrop gibi gelişmeler olabilir. Bu açıdan da bu ürünü yukarı taşıyacak gelişmelerden biri olur. Hem geride kalması, hem gelişmeleri, hem piyasa değerinin düşük olması derken bu tarz ürünlerde yukarı yönlü hareketler Bitcoin pozitif kaldığı sürece oldukça olağan. Buradaki direnç alanı yetmiş sekiz centli seviye. Bu bölge yukarı yönlü geçildiğinde ise daha agresif hareketler beklenilebilir. Destek alanı ise elli beş sent, çok uzak olmayan bir alan altcoin'ler için. Düşük piyasa değeri olduğu için volatilitesi de doğal olarak yüksek, aşağı yukarı sert iğneler atabilen ürün. O yüzden bu tarz ürünlerde yani çok abartmadan değerlendirme yapmak en makul olanıdır. Ki zaten sert yükselişlerde portföydeki yerini büyütür. Olası bir düşüş senaryosunda ise portföye çok ciddi bir zarar vermez. Son dönemde nasıl Sui tarafına dikkat çektiysem şimdi ağlar arası iletişim protokollerinde mesela Snaps gibi protokollerde de pozitif ayrışmalar görebiliriz. Çünkü Ethereum tarafında öncelikle yukarı yönlü hareketler gelmesi lazım. Bu da ETHBeta, yani Ethereum kavramlı ürünlerde, ağlar arası transferler ve iletişimi sağlayan ürünlerde pozitif hareketleri beraberinde getirmeli. O açıdan bu tarz ürünleri mesela sizin de radarınızda varsa, teknik açıdan iyi durumda dediğiniz ürünler varsa yorumlara yazarsanız ben de bakmak isterim. Genel olarak dostlar piyasadaki durumlar oldukça pozitif. Bitcoin pozitif bir alanda. Dominans nedeniyle altcoin'ler şu an eziliyor ama önümüzdeki süreçte önlerinin biraz daha açılacağını düşünüyorum. A B D seçimlerine doğru giderken önümüzdeki haftalarda videolarda daha önemli konuları konuşacağız. Yani daha kritik döneme daha doğrusu girmiş olacağız. Yine volatilitenin artabileceği, belirsizlik nedeniyle piyasalarda silkelemelerin olabileceği bir kısa vadeli süreç bizi bekliyor. Ama bu e, orta vadeli planı ve piyasanın gideceği rotayı etkilemez. Yukarı yönlü gideceğimiz bir alan var ve o alanda yatırımımızı muhafaza edip piyasayı takip etmeye devam ediyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.